Sen uğurlama töreninde arabaların konvoyla nasıl gittiğini biliyorsun. Beni takip et, tamam mı? Müzik ekibi siz bekleyin. Ben Sonam Dalmia ve bütün şehir Dalmiaları dinliyor. Sessizce klarnet çalın. Oo, Varma teyze, buraya gel.
Ben mi?
Senin adın Varma değil mi? Az önce kaderim için üzülüyordun. Beni bu evden uğurlamayacak mısın yoksa?
Bu gariban evden çıkıp lüks bir saraya gidiyorsun. Ben de orada çok mutlu olman için dua ediyorum. Umarım orası sana burayı aratmaz.
Asla aratmayacak yenge. Ne bu fakirliği, ne bu yoksul evi, ne de bu mahalleyi özleyeceğim. Hanuman'a sonsuza tek elveda. Bir daha dönmeyeceğim. Uğurlama başlasın. Davul çalın.
Savi şimdi nasıl?
Büyük baba, sen burada mısın? Şu anda büyük halanın yanında olmalıydın.
Ne yaptıysam Kumud benim sözümü dinlemiyordu. Evde tansiyonu çok fazla yükseldi. Ben de onu hastaneye getirdim. Tedavisi için. Çünkü doktor gözetiminde daha iyi olacak.
O buradaysa gidip bir bakayım.
İlaçlar yüzünden uyuyor. Daha sonra gideriz. Savi nasıl?
Buyurun bayan.
Büyük gelin. Evin büyük gelini. Karşılama için her şey hazır mı peki?
Evet. Bana telefonda söylediğiniz her şey hazır hanımefendi.
O zaman töreni başlatın.
Tabii. Palaşor, hadi gel.
Saygı göstermek yok mu? Ayna nerede?
Ayna, o ne için?
Ben bu ailenin büyük geliniyim. Sormak yerine dediklerimi yap. Ayna getirin.
Evet, aynayı getir.
Bayan Sonam Rakşam Dalmia. Sarayınıza hoş geldiniz. Eğlence başlasın.
Ne? Sonam töreni kendisi mi yaptı?
Hala önce bir eve gidelim.
Ne sanıyorsun? Bütün bu rezaletten sonra bu eve adım atacağımı mı?
Bana kalırsa bir yanlış anlaşılma var. Sonam Savi'yi görmek için hastaneye gelecekti ama törenden önce evden ayrılmak kötüdür. Bu yüzden tören yapmış olmalı.
Hayır büyük damat. Sonam töreni tamamladı ve kendi isteğiyle Dalmiyaların evine adım attı. Ama lütfen endişelenmeyin. O bunları gelenek yerine gelsin diye yaptı.
Ne diyorsun Ratna? Bunu nasıl yapabilir? Veda törenini tek yapamaz. Ayrıca yanında kayınvalidesi olur. Sen bir büyük olarak ona nasıl izin verdin?
Çünkü ben o zavallının nasıl hissettiğini anlıyorum. Kızın bir türlü töreni tamamlanamadı. Bu yüzden kendi yapmak zorunda kaldı. Kimse bunu düşündü mü? Siz gidince çevredeki insanlar onunla alay etmeye başladı. Gelin uğursuz dediler, şansı yok ve ona güldüler. Ne yapsaydı?
Kardeşi bu haldeyken birkaç saat daha beklese ne olurdu?
Hayatı boyunca böyle sorumsuz mu olacak? Görüyor musun Vedika? Gördün mü? Senin yeni gelininin ne kadar iyi biri olduğunu ha?
Hala, bence konuyu büyütmeyelim. Hadi eve gidip ona bunu niye yaptığını soralım.
Beni dinle Vedika. O Sonam, kardeşi Savi'ye hiç benzemiyor. Aynı şekilde onun kocası da küçük kardeşi gibi değil. Bu nasıl olabilir? Çünkü...
Hala, eve gidip orada konuşalım. Burası yeri değil. Herkes bizi izliyor.
Hala, bu arada sağlığın nasıl?
Vay Nutan vay. Senin için bir önemi yok. Kendi kızın sana veda etmeden kayınvalidesinin evine gitti. Bu senin hiç umurunda değil mi ha? Ha? Dinle. Sonam bugün kendi veda törenini tamamlayarak büyük bir günah işledi.
Hala ben...
Sessiz ol. Hadi. Hadi gidelim. Yeni gelin evde kayınvalidesini bekliyor olmalı, öyle değil mi? Hadi.
Bayan Sonam Goyal, nasılsınız? Affedersin. Ben Sonam Dalmia. Sonam Rakşam Dalmia. Ve bu ailenin büyük geliniyim. Peki bayan, siz Dalmia evinde nasılsınız? Evdekilerle aranız nasıl? Evdekilerle aram mı? <laughs> Açıkçası benim bağımın güçlü olduğu sadece bir şey var. O da para. Bu güçlü bağı her zaman koruyacağım. Buradaki her şey bundan sonra sadece benim olacak. Bu bana bir şey hatırlattı. Rakşam Dalmia'yı aramalıyım. Kocamı. Affedersin. Yengem arıyor. Alo, ben Bayan Dalmia. Evet, Bayan Kandilval.
Hey, bırak şimdi Bayan Kandilvalı falan. Ve Bayan Dalmia, bence sen yeniden Bayan Sonam Goyal olmaya hazırlan.
Az önce veda töreni yaptık. Neden uğursuzluk getiriyorsun?
Ben uğursuzluk getirmiyorum. Uğursuzluğun kendisi şimdi kapına dayanacak. Büyük hala öfkeden delirmiş halde evimizden ayrıldı. Yani o her an gelip kapına dayanabilir. Ve üstelik kayınvaliden de sana çok kızgın. Bütün herkes yaptığın şey yüzünden sana acayip derecede öfkeli.
Ne? Yani bunu bana şimdi mi söylüyorsun? Ben ne yapacağım?
Şimdi beni dikkatlice dinle. İster Dalmia evi, ister Hanuman'ın evi aynı numara. Her yerde işe yarar. Anladın mı? O yüzden şimdi sana söyleyeceklerimi harfiyen yerine getir.
Tamam peki.
Sonam! Sonam buraya gel.
Onlar geldiğinde öyle bir şey yap ki herkes çok fazla şaşırsın. O kadar farklı davran ki
Bu ne saçmalık Sonam?
Bana biraz izin ver hala. Ben ailenin yeni geliniyim. Sizi gerektiği gibi ağırlamak isterim. Müsaade edin. Lütfen bunu yapmama izin verin.
tepsinin içindeki bakır kabı 3 defa halanın önünde döndürüp ayaklarının dibine birazcık su dök. Bu kadar. Eğer bunu yaparsan büyük halanın öfkesi mutlaka diner. Ve sonra kocan Rakşam Dalmia sana bir şey söyleyecek.
Acelen neydi? Neden bizi bekleyemedin? Törenimiz bitmemişti.
Onunla başa çıkmak için yılların tecrübesine sahipsin. Ona ne söyleyeceğini ve onunla nasıl başa çıkacağını biliyorsun.
Böyle bir şey yaptım çünkü hepiniz Savi için çok fazla endişeliydiniz. Bir de Hanuman'a döndüğünüzde tören için strese girmenizi istemedim. Ayrıca bu çok büyük bir şey değil. Açıkçası Savi'nin başına gelenler çok daha önemli. Ben annemin evinde Savi için çok endişelendim. Bu yüzden buraya gelmeye karar verdim. Bu sayede ailemizin iyiliği için dilek dileyebildim. Savi'nin iyileşmesi için dua ettim.
Bunu biz geldikten sonra da yapabilirdin Sonam. Herkesin önünde uygun bir şekilde veda edebilirdin.
Büyük baba, çok doğru söylüyorsun. Ama herkesin düğününde böyle olaylar yaşanmıyor. Ama benimki böyle oldu. Bütün kızların hayali törenlerinin eksiksiz yerine gelmesidir. Benim de öyleydi. Ama gel gör ki hiç şanslı değilim. Sanırım nasibimde veda töreni yokmuş. Orada yalnızdım. Ve o anki duruma bakınca bunun mümkün olmadığını düşündüm. Ben de içimdeki arzuları öldürdüm. Ve buraya geldim. Gelin olma görevimi yerine getirdim.
Sadece bu mu? Ha?
Başka ne olabilir ki? Sen söyle büyük hala. Ve siz bana her zaman kız kardeşin Savi gibi ol diyorsunuz, öyle değil mi? Ben de onun gibi yaptım. Törenimden ödün verdim ve sadece sizi mutlu etme görevini yerine getirdim.
Ben gelince bütün evi temizledim. Nevresimleri değiştirdim. Ve hafif bir şeyler pişirdim. Günlerdir düğünde çok fazla ağır yemekler yiyorduk. Bu yüzden hepiniz odalarınıza gidin. Dinlenin, ben sofrayı hazırlayayım. Vedika anne, buyur.
Bu acelen ne Sonam? Zaten hepsi senin için.
Bu her şey benim. Başka kimsenin değil. Burayı yalnızca bir Goyal yönetecek. Sonam Goyal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.